Fenerbahçe yaz transfer dönemini domine etmeye hazırlanıyor. Yetenek avına çıkan Sarı Lacivertli yönetim aynı zamanda takımın yaş ortalamasını da yirmi beş yirmi altı bandını hedefliyor. Takvimde yer alan habere göre bu plan çerçevesinde çok önemli bir hamleye daha imza atılarak Santos'un on dokuzluk forveti Yuri Alberto ile temasa geçildi. Teknik ekibine katılan Mehmet Aurelio, Emre Belözoğlu ve bazı yöneticilere Yuri Alberto ismini verdi. Aurelio müthiş bir yetenek. Santos ile de sözleşme imzalamadı, kaçırmayalım dedi. Harekete geçen Fenerli kurmaylar Yuri Alberto'nun menajeriyle temasa geçti ve önemli de mesafe kaydetti. Brezilya basını da sözleşme uzatmadı, Fenerbahçe ile görüşüyor yorumunu yapmıştı. iki bin bir doğumlu ve bir seksen üç boyunda olan forvet oyuncusu Yuri Alberto ile İtalya'nın Napoli ile İspanya'nın Valencia kulüplerinde ilgilendiği gelen haberler arasında. Brezilya U on yedi takımında on iki kez forma giyen Yuri Alberto müthiş bir sıçrama yaparak on sekiz yaşında direkt Brezilya U yirmi üç takımında forma giymeye başladı. on dokuz yaşına bastı on sekiz Mart'ta ise futbola zaten koronavirüsü molası verilmişti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.